Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte scooter süreceğiz. Akşam gezintisine çıktık. Nasıl şimdi scooter sürdüğümü göstereceğim. Burada scooter sürmeyi çok iyi biliyorum. Şimdi izleyebilirsiniz. Arkadaşlar dönüp böyle gelmekte birazcık zorlanıyorum ama yine de dönebiliyorum birazcık. Şöyle şöyle dönebilir miyim bilmiyorum.
Evet, çok hızlı gidiyor gerçekten. <laughs>
Arkadaşlar bu sefer dönmeyi başardım.
Mira gel biraz kenarı geçelim.
Tamam.
Çok iyi gidiyorsun Mira, harikasın gerçekten. Bunu nasıl başarıyorsun bu kadar iyi sürmeyi?
Yani kendimden <laughs> öğrenmiş olabilirim. Şöyle sürdüm düştüm, şöyle sürdüm düştüm ama yine de öğrenmeyi başardım. Şimdi bir daha süreceğim.
Baba. Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar yani birazcık zorlanıyorum ama yani eğlenceli oluyor. Yani böyle ellerimizi tutamıyoruz. Canım var böyle birazcık acıyor. Ama yine de sürebiliyorum. Sürmek çok eğlenceli oluyor. Şöyle şöyle sürebilirim. <laughs>
Çok çabuk gözden kayboluyorsun.
Çünkü çok hızlı sürüyorum. İsterseniz yavaş süreyim.
Hadi bir de yavaş sür bakalım.
Bakın ışıkları daha yanmadı. Ama şimdi yanacak. Yavaş dönmek çok eğlenceli. <laughs> Böyle. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.